Ben ağır silahlar adamıyım. Ve bu benim silahım. Bu canavar yüz elli kilogram ve yüz elli dolarlık özel yapım mühimmat kullanır ve dakikada on bin mermi ateşler. Bu silahı on iki saniye boyunca ateşlemek dört yüz bin dolara mal olur. <laughs> Aman tanrım, birisi Sasha'ya dokunmuş. Tamam. Silahıma kim dokundu? Kimi kişiler beni kurnazlığıyla alt edebilirler. Belki. Belki. Ben şu ana kadar hiç kurnazlığıyla mermi alt edebileni görmedim. Ve uva! <laughs> Biraz daha ağlayın. <laughs> Biraz daha ağlayın.